İyi akşamlar. Hayırdır? Parca ee, evde değil değil mi? Sen aşk acısı mı çekiyorsun? Havuç dili mi? Ha. Nereden bildiniz müdürüm? <laughs> Dudaklarını büzmekten böyle. Bak Arkada da şimdi böyle Cengiz kurdu alışılıyor, fonda böyle... Ooo. <laughs> ee, kusura bakmayın ya. Ee, nereye gideceğimi bilemedim. Eve de gitmek istemedim ondan. Gel içeri gel. Sana da baban organizeye girme dedi mi? <laughs> ha, e yok. E Ömrü şey yapmadı. Deseydi de dinlemezdiniz zaten. Sizde kafa yok ki. Ya mü müdürüm eğer yani rahatsız ediyorsam ben... Sen bana mı geldin Mert'e mi geldin? Size. Hadi be. Mert gelsin diye dört gözle bakıyorsun anlamıyor mu? Yok ya. Ne yoku be? İkiniz de aynısınız. Boşa düştüğü zaman ah, Mustafa Kerimcan gelse diye kaşınıp duruyordu. <laughs> Neyse. Sen bana iyi bir kıyak yaptın. Ben sana artık karşı duramam. <laughs> Sen... ...neden boşandın? <laughs> Vallahi müdürüm yani ben... ...işim hareketli diye boşandık sanıyordum ama... Seni sevmiyor. Galiba. Değil. Ondan değil. Hangisinden? Bak. Kadın kolay adam boşamaz. Adam salaktır boşar. Dışarısı daha iyi zanneder boşar. Çoluk çocuk ağır gider boşar. Kadın iki sebepten boşar. Ya gönlü bir de kaymıştır. Ben ben kalmadım. Otur lan otur. Seninki ondan değil. Ya da kadın yok sayılmaktan bıkmıştır. Ben de varım diye boşar. Sizinki ondan. Sen her bir haltı bildiğini sanıyorsun ya. Hiçbir haltı bildiğin yok. Önce şunu kabul et. Ben kadından madından anlamıyorum. Hiçbir şeyin de doğrusunu bilmiyorum de ve tekrar et. Sonra da git oğlunun anasına de ki ben değil. Sen önemlisin de. Müdürüm ben zaten onu çok önemsiyorum. Aman gene aynı şey söylüyorsun ya. Senden bir cacık olmaz. Senin önemsediğin falan yok. Sen bu kafada gidersen gelir gerçekten önemseyen biri alır kızı gider. Ben de onun düğününde gider oynarım böyle. Üzüyorsun ama müdürüm. Daha çok üzülmeyesin diye söylüyorum zaten sana bunu. Ya bakın ilk yağmurla biz tanıştığımızda. İkinci yarı başta. Sus düşün abi. Konuşma. <laughs> tamam, Ben ben kaldım. Sus. <laughs> düşün ya. Sus. Düşün. Think. To do, think. Yes. Gel. Gel, alındın. Gel bir öpeyim seni. Gel. <gülüyor> <gülüyor> Yürü git ulan. <laughs> Şaka <Şoko> yaptın. <laughs> Kazık kadar oldun. Nereye öpeyim seni ben Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.